Güneşli bir cumartesi sabahıydı. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler rengarenk açıyordu. Ece yatağından kalktı, kocaman esnedi ve pencereye koştu. Hava o kadar güzeldi ki, içi içine sığmıyordu. Kahvaltıdan sonra annesi yanına geldi. "Bugün sana bir sürprizim var," dedi gülümseyerek. Ece gözlerini kocaman açtı. "Ne sürprizi?" Annesi, elinde büyükçe bir paketle odaya girdi. Ece paketi heyecanla açtı ve içinden bir tuval, boya paleti, rengarenk boyalar ve çeşit çeşit fırçalar çıktı. "Bugün birlikte resim yapacağız, Ece." Ece sevinçle zıplamaya başladı. "Yaşasın! Renklerle oynamayı çok seviyorum." Annesiyle birlikte evlerinin bahçesine bir masa kurdular. Tuvali yerleştirdiler, boya paletini hazırladılar ve fırçaları su dolu bir kavanoza koydular. Ece, palete dikkatle kırmızı, mavi, sarı ve yeşil boyaları sıktı. "Bu renklerle harikalar yaratacağım," dedi. İlk olarak gökyüzünü boyamaya başladı. Açık mavi renkle tuvalin üst kısmını yumuşakça fırçaladı. Ardından güneşi parlak sarı ile çizdi. "Anne, güneşin gülümsemesi olur mu?" diye sordu Ece. Annesi gülerek, "Sanatta her şey mümkün, hayal gücün seni nereye götürüyorsa oraya git," dedi. Ece hemen sarı güneşe minik bir yüz çizdi. Gözleri ve kocaman bir gülümsemesi vardı. Ece daha sonra yeşil çimenleri, kırmızı çiçekleri ve mor bir kelebek çizdi. Ama bir anda boyaları karıştırınca, palet üzerinde beklemediği bir renk oluştu. "Anne!" Renkler birbirine karıştı. Annesi paleti inceledi. "Harika olmuş. İşte bu mor tonu senin yarattığın özel bir renk." Ece şaşkındı. "Yani yanlışlıkla sanat mı yaptım?" Annesi gülümsedi. "Sanatta yanlış diye bir şey yoktur. Her şey bir keşiftir." Ece, bu cevaptan sonra cesaretlendi. Renkleri özgürce karıştırmaya başladı. Artık sadece manzara değil, hayal gücünden çıkan şeyleri de çizmeye başladı. Gökyüzünde yüzen balıklar, bulutların üstünde oynayan kediler, pembe ağaçlı ormanlar. Ertesi gün okulda bir duyuru yapıldı. Haftaya resim yarışması var. Konu: hayal gücünüzü anlatın. Ece hemen eve geldiğinde yeni bir tuval açtı. O gün öğrendiklerini kullanarak resim yapmaya başladı. Bu kez bir uzay bahçesi çizdi. Gezegenlerin arasında salıncak kurmuş çocuklar, yıldızlardan su içen çiçekler. Yarışma günü geldiğinde Ece, resmini heyecanla sergiledi. Diğer çocukların da harika çizimleri vardı. Ama Ece sonuçlarla ilgilenmiyordu. O, resim yapmanın ne kadar eğlenceli ve rahatlatıcı olduğunu keşfetmişti. Ama büyük sürpriz yarışma sonunda geldi. Jüri üyelerinden biri şöyle dedi. "Ece'nin resmi hayal gücünü en güzel anlatan çalışma oldu. Tebrik ederiz."
Ece, sahneye çağrıldı. Küçük bir ödül kazandı ama en önemlisi, kalbinde büyüyen bir tutku kazanmıştı. O günden sonra Ece resim yapmaya devam etti. Her gün biraz daha farklı şeyler çiziyor. Her fırça darbesiyle kendini ifade ediyordu. Resim onun için artık sadece bir eğlence değil, aynı zamanda duygularını anlatmanın en renkli yoluydu. Ve böylece Ece, renklerin büyülü dünyasında yolculuğuna devam etti.